Sanal mecradan herkese merhaba. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Cuma günü atama kontenjanları yayınlandı. Bazı alanlarda ciddi düşüşler yaşandı. Bazı alanlarda beklendiği gibi geldi. Atama takvimi açıklandı aynı zamanda atama kontenjanlarının yanı sıra. Atama takvimi Eylül'e kadar uzayan bir süreci kapsadığı için öğretmen atamalarında 2021 yılında tek atama mı olacak endişesi doğdu atama bekleyen öğretmen arkadaşlarım da. Muhtemelen öyle olacak gibi gözüküyor. Onlar da bu konuyu gündemde tutabilmek için etkinlikler düzenliyor. Gayet başarılı etkinlikler. Şu anda ÖGRT 81 ilde basın açıklaması 415.000 tweetle trend olmuş durumda, trend topik olmuş durumda Türkiye'de. Şimdi ben bu çalışmada biraz öğretmen arkadaşlarım paylaştığı görsellere yer vereceğim. Atama bekleyen öğretmenler 81 ilde basın açıklaması gerçekleştiriyor. 20.000 atama yetmez, ek 40.000 atama daha yapılmalıdır. Yine daha önceki senelerde ücretli öğretmen olarak atanan ya da ücretli öğretmen olarak görev yapan arkadaşların ek ders karşılığı görevlendirilen öğretmenlerin branşlarına yer verilmiş. Bazılarında çok alakasız bölümler var. Yine bir öğretmen arkadaşımız 20.000 kara haber, ek 40.000 atama istiyoruz şeklinde bir dövizle. 20.000 atamayı kabullenmeyen öğretmenlerden basın açıklaması. NM personelde çıkmış bir haber. Kemal, bu arkadaş bilişim teknolojileri öğretmeni. Yıllardır bu işin mücadelesini veriyor. O da aynı şekilde paylaşmış. Mübarek Miraç Kandili vesilesiyle 81 ilde basın açıklaması öğretmenlerin inşallah atama beklentileri karşılığını bulur. Yeni bir ek atama müjdesi gelir. Yeni 40.000 müjdesi RT Erdoğan'dan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı etiketlemiş. Yine aynı şekilde ataması Ziya Selçuk'tan diyerek bir paylaşımda bulunmuş Kemal Antepli. Yine Berna öğretmen 20.000 hezimet 40.000 hak. Maliye eğitimde tasarruf olmaz. 2020 KPSS ile öğretmene ek 40.000 atama. Eğitimden tasarruf olmaz. Öğretmenine sahip çık Türkiye. Ücretli öğretmenliğe hayır. İhtiyaç 138.000, atama 20.000 şeklinde geleceğin mimarları öğretmenlerdir diye devam eden dövizlerle yapılan basın açıklaması. Balıkesir'in öğretmenleri, atama bekleyen öğretmenleri bu arkadaşlar. Yine 60.000 öğretmen atamayı bekliyor şeklinde bir basın açıklaması. 60.000 atama haktır. Mersin grubundan yine aynı şekilde basın açıklaması. Türkiye'nin her yerinde Batman. Ben burada Kuvayi Milliye ruhu görüyorum. Sonu zafer olacaktır inşallah demiş Yunus Emre. İnşallah arkadaşlar, yani hakkınızda hayırlısı. İnşallah talepleriniz duyulur ve amacına ulaşır. Okuduk, okuduk ama okutamadık demiş bir arkadaş. Susma haykır, 40.000 haktır. Atanmak istiyorum. Eğitim şarttır. Ek atama haktır.
Tekirdağ, burası da Tekirdağ. Burada 60 bin nerede? Dövizleriyle Tekirdağ'dan atama bekleyen öğretmenler seslenmiş. Bursa toplanma için bir fotoğraf paylaşmış 3 saat önce. Yağmura rağmen mücadeleyi bırakmayan öğretmenlerim size de teşekkürler demiş. Türkiye'nin dört bir yanından sesimiz duyuluyor. Diyarbakır helal olsun. Yine Diyarbakır'dan bir görüntü. Şanlı Kahramanmaraş. Her yerden arkadaşlar gerçekten hani şu kadar öğretmen mezun var, bu kadar öğretmen mezun var. Gerçekten 418 bin tweet atılmış. Demek ki erişemeyenleri de bu işin içine katarsak 500 binin üzerinde atama bekleyen öğretmen var. Her yıl 40 bin yeni mezun verildiğini söyledi Sayın Bakan Ziya Selçuk. 20 bin atama olursa her yıl bir 20 bin daha fark olur düşüncesiyle yola çıkarsak atama bekleyen öğretmenler her geçen yıl daha da artacak. Umarım gönlünüzce olur her şey. 90 puanla atanamayan öğretmen arkadaşlar var artık maalesef. Özellikle bilişimde, sosyal bilgilerde çok yüksek puan almalarına rağmen çok çok düşük kontenjanlar geldi. Bilişimde 50 kontenjan açıklandı. Gelecek atama kontenjanları ile ilgili yine sayfamı takip edebilirsiniz. Çok doğru sonuçlar üreten bir hesaplama tablosu yapmıştım. Özür grubu ya da mazerete dayalı yer değiştirme kontenjanları ile ilk atama kontenjanlarının ilişkisiyle bir hesaplama tablosu hazırlamıştım. En günceline burada ulaşabilirsiniz. Kontenjan tahminlerim ne kadar tuttu? Yine buna da buradan ulaşabilirsiniz. Ciddi manada tuttuğunu söyleyebilirim. Çalışmamı izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmeleri takip etmek için sanal mecraya abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.